Abi şimdi bu erkeğimiz Sivas'ta panter ırkı diye bir ırk var.
Evet.
Oğlum işte. Bu orijinal panterlerden abi. Şimdi Sivas'ın köpeği orijinal kangal bu kadar çok büyümez.
Şimdi şöyle, zaten fizik olarak farklı.
Evet.
Diğerlerinden de farklı yani.
Farklı, evet.
Ha, kafa tipi yakın.
Bu panter ırkı.
Birbirine çok yakın.
Evet.
Ama fizik olarak daha yüksek.
Evet. Bu hayvan panter ırkı abi. Orijinal panterlerden. Bunun e, babası Sivaslı Arap diye bir köpek vardı.
Evet.
Bunun babası Sivaslı Arap. Annesi de Akif Metin'in Herkül var.
Evet.
Herkül'ün kızından olma.
Evet. Nasıl kardeşim bu, bu köpek üzerine karakter bilgisi?
Bu on dört, bu on dört on beş aylık filan.
Evet.
E, bu köpeğin karakteri, bu köpek başka bir köpek gelip de bu köpeğe çökmediği sürece bu köpek hayatta varıp da dövüşmez. Koyundan da kesinlikle geri kalmaz.
Evet.
Biz bugün çekim yapmak için bu köpekleri bağladık, koyuna salmadık.
Evet.
Öyle abi, böyle çok güzel bir erkek kangalımız. Bunu Sivas'tan getirdik ama şu an Sivas'a geri isteyen arkadaşlar çok damızlığa kullanmak için. Yapısı, rengi, kafa yapısı hayvan çok güzel. Hiçbir bozarı yok.